Zile'mizde faaliyet gösteren Mototürk 60 var, Zile Motosiklet Türkiye var. Bizdeki tek amaç, motosiklete binmemizdeki tek amaç özgür olabilmek. Ama bu özgürlüğü yaşarken de karşımızdakinin özgürlüğünü kısıtlamamak ve ondan sonraki hayatımızda kendi özgürlüğümüzü de kısıtlamamamız gerekiyor. Nedir bu? Ekipman kullanırken bir kask. Düştüğünüz zaman kafanız yani çok en değerli yeriniz. Bayanlar var, erkekler var. Büyüyeceksiniz, daha güzel olacaksınız, daha yakışıklı olacaksınız ama şu kaskı takmazsanız yüzünüzün yarısı olmayacak. Çünkü motosiklete bindiğiniz alandaki asfalt 10 numara zımpara gibidir. Tahtayı sürün, zımparalar. Bu sizi de zımparalar. Yüzünüzün bir tarafını komple alabilir.
Bu motora bineniniz vardır, elektrikliye bineniniz vardır. Her ne kadar yaşınız küçük olsa da bu büyük bir özgürlük, gerçekten özgürlük. O motorun üstünde gitmek, o motor, o rüzgarı hissetmek, gerçekten bir arabayla gitmek arasında çok büyük bir fark var. Bu özgürlüğünüzü demin başkanımızın söylediği gibi siz kısıtlamayın. Ceza yazarak sizi kısıtlamasın. Kendinizi özgür hissediyorsanız kurallara uyun. Kaskınızı takın. Motorunuzda kafanıza göre değişiklik yapmayın. Takacağınız bir egzoz korna sesini duymanızı engeller. Deminki gibi bir arabaya, hani araba birden döndü ya, bir arabaya çarpmanıza veya onun size çarpmasına sebep olabilir.
Görsünler.
Bir de kalk.
Sana
Kalkarsın şöyle.
Şimdi bu arkadaşı 100 tane arkadaşa sorsak diyecek ki nasıl rahat ediyor.
Kaskı da tak Tak kaskı da.
Öyle diyecek.
Eldivenlerini de giy. Görsün arkadaşlar. Tabii daha güzel oluyor insan. Daha yakışıklı oluyor değil mi? Evet.
Evet, tertemiz.
Tertemiz.
Düştüğünde elini koruyacak eldiveni var, dizliği var, kafasında kaskı var.
Ekonomik olması ve kendine has bir kültür yaratması sebebiyle bugün Avrupa'da 38 milyon kişi motosikleti bir yaşam biçimi haline getirmiştir. Ancak motosiklet ekstra güvenlik önlemi gerektirir. Kask bunun içindir. Motosiklet trafikte zaman kazandırır çünkü yollar ona hep açıktır ve azami dikkat ister. Takip mesafesi olsun, hız limiti olsun, bir motosikletçinin bunların hepsine herkesten iki kat fazla dikkat etmesi gerekir.
Motosikleti dikkatli kullanın, trafikte ve hayatta büyük avantaj kazanın.
Motosikleti konuşuyoruz ama trafik kuralları herkes için var. Yayalar için, yolcular için, öğrenciler için.
P mi, B mi?
Gel yapıver 2 dakika.
Tanımlarını bilmediğimiz şeyleri uygulayabilir miyiz? Uygulayamayız. Önce neyin ne olduğunu bileceğiz. Trafik nedir? Yaya nedir? Motosiklet nedir? Kask nedir? Yaya yolu nedir? Yaya üst geçidi nedir? Bunları bilmezsek hiçbir şeyi uygulayamayız. Kırılgan yol kullanıcıları. Hepimiz. Bir araç bize çarptığında bizi koruyacak hiçbir şey yok. Aracımıza bindik. Emniyet kemerini takmadığımızda bizi koruyacak bir şey var mı? Yok. Kırılganız. O yüzden kuralları bileceğiz, uygulayacağız. Trafik, yaşam. İnsan nefes almadan yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Su içmeden yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Trafik de aynı şekilde. Kurallara uymazsak yaşayamayız.
Araç kullanmakta olduğu gibi, diğer araçları kullanmakta olduğu gibi bu motosiklette de güvenlik önlemlerini alarak kurallar içerisinde zevkli bir şekilde ve kimseye zarar vermeden kullanmak olarak diye düşünüyoruz.